Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün çok istenen pastacı kreması tarifiyle karşınızdayım. Bir tane yumurtayı tencereye aldım. Şöyle biraz çırpıyorum. Üzerine sütümü ekliyorum. Yarım litre süt. 70 gram mısır nişastası. 50 gram da unum var. Bunları da eliyorum. Yarım su bardağından biraz fazla şekerim vardı. Şekeri de ekledim. O aşamayı çekmemişim. Orta ateşte sürekli karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmıyorum. İlk önce böyle topak topak gibi gözüküyor ama siz karıştırdıkça, piştikçe pürüzsüz bir kıvam alıyor. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra sürekli karıştırıyorum. Yaklaşık 5 dakika bu şekilde pişiriyorum. Şöyle biraz katılaşıyor. Sonra kenara alıyorum. 100 gram kadar çikolatam var. Fil dişi kuvertür çikolata. Çikolatamı ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Bir paket vanilyayı da ekleyip karıştırıyorum. İçindeki çikolata ve tereyağı tamamen eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi kremayı ayrı bir kaba alıyorum. Üzerini iyice bir düzeltip streçleyip buzdolabına kaldırıyorum. Bir gün buzdolabında bekletiyorum. Yalnız streci üzerine sıfır çekiyoruz. Tamamen üzerine değecek şekilde, dokunacak şekilde streci üzerine kapatıyorum. Terleme yapmasın diye bıçakla üzerinden birkaç tane delik açıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Üzeri kesinlikle kabuk tutmayan yumuşak kremamı başka bir kaba aldım. Üzerine toz şantiyi ekledim ve 50 mililitre sütümü ekliyorum. Benim mikserim fazla güçlü olmadığı için blenderdan geçiriyorum.
Tamamen pürüzsüz bir kıvam olana kadar bu şekilde blenderdan geçiriyorum. Bu kremayı gönül rahatlığıyla bütün pastalarda kullanabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.